Revitdaşlar, bu bölümde Süper Bonus serisine devam ediyoruz. Korkuluklar, çitler, ne bileyim, fence, railings İngilizcesiyle fence ve railings, karayolları bariyerleri, güneş ışınlarına karşı koruyucu paneller bu projenin içinde yer almaktadır. Şayet buradaki geometriyi silip bunu template olarak kaydederseniz elinizde railings ile ilgili bir template olacaktır. Bu template konusunda ileride bir örnek template paylaşacağım sizlerle. Fakat railingsleri daha iyi anlamak amacıyla burada böyle bir 3 tane kule yapıp onların üstünde 18'er tane balkonumsu çıkıntılarla size railings konusunu aktarmaya çalışıyorum. Şimdi şu kalabalığı kesmek için bunları ayrı ayrı bir saklayalım ve bölüm bölümde inceleyelim. Neyimiz var, neyimiz yok diye. Şu son yaptığım yer yol bariyerleri vesaire olan kısmı. Şimdi şu ortadaki kare şeklindeki kolonu döndürmek amacıyla koydum. Şunu da bir gizledik. Evet. Şurada güneş ışınlarını kesmek amacıyla kullanılacak türden 1, 2, 3 tane şeyimiz var. Panelimiz var. Onun dışında şu grupta yer alan fence veya railing dediğimiz olaylar çoğunlukla cam ile desteklenen handrail'ler. Bunların hepsi birbirine benzemesine rağmen boru çapları farklıdır. Her bölümde, yani her şeyde ne derler? İkiye böldüm bunları her balkonda. Mesela şu LK60 ok 40-12 glass. Buna geldik mesela. Bu da LK60 42.4 gibi böyle değişen özellikleri olan, genelde 6 tipi var ama değişik cam kombinasyonlarıyla vesaire. 3 kere 6 18, bu orayı tamamlıyor. Şimdi gidelim ikinci grubu görelim. Şimdi şurada neyimiz var neyimiz yok. Bir dakika. Şöyle yapsak daha iyi olacak. Şu grubu ilk önce bir kategori olarak gizledik. Daha temiz oldu. Şurayı gizledik. Döndürdük. Şurayı gizledik. Şu iki tane döşeme malzemesini de gizledik. Bir de şunlar var. Onlara değinip onları da gizleyelim. Bunlar yol kenarında, otoyol kenarlarında vesaire kullanılan bariyer tipleri. Şurada bir başka tür bariyer var. Şurada başka bir bariyer. Bunları da şöylece seçip bunları da gizleyelim. Daha rahat görme imkanına sahip olalım. Bildiğimiz gibi şuradan tuttuğumuz zaman çok kolay bir şekilde çevirip bakma şansına sahibiz. Yaklaşıp bakarsak her balkon üzerinde iki değişik türden fence ve railing örneklerini görüyorsunuz. Envai çeşit örnekler var. Çoğunluğu boru tipi, cam veya ahşap örnekler de bunların içinde yer almaktadır. Bunlar genelde bahçe kenarlarında kullanılan türden fence'lerdir. İşte <clears throat> diğerleri de metal aksamlı fence'ler diyebiliriz. Şimdi bunu da gördükten sonra inceleyeceğimiz şu grup var. O gruba bakalım. Şurayı yine bir şekilde gizliyoruz. Şunları kategori olarak kafa karıştırmasın diye şimdilik gizledik. Şurayı Yine gizledik. Şunları da gizledik. Şimdi bu grupta şuradan seçtiğimiz vakit bir sağ sol bakalım neyimiz var neyimiz yok. Ha, şunları daha önce göstermiştik. Şunlardan da bahsetmiştik. Yanlış yeri gizlemişiz. Reset diyelim tekrardan. Bakmadığımız hangi gruptu? Sanıyorum şu gruptu. Şimdi burada bahsetmek istediğim başka bir şey var. O yüzden ayırmaya çalışıyordum. Birazcık kalabalık olunca <clears throat> yerini bulmak zorluyor insanı. Mesela şuna bakalım. Bunu Edit Path ile görelim. Şurada 1110 bu değil. Şurada benim göstermek istediğim olay. Mesela şu bölüme gelelim. Buradan çıkalım. Şu sarılara geldik. Şimdi bunlar eğer belli bir ölçekten gitmezseniz sizin karşınıza sorun gibi çıkabilir. Neden derseniz, çünkü bunlar şeyinde, tasarımında edit type dediğimizde bunu bir duplicate edelim 15.3 olarak. Baluster placement'ları, yani dik eleman şeyleri farklı yerleştirmiştir. Mesela bunlar 625 milim, iki mislini düşünürsek eksi 625 ile birlikte 1250 milime ayarlı. Fakat şuradaki şey de 1251 milime ayarlı. 625,5 çarpı 2 ne eder? 1251 milim. Eğer biz buradaki ölçüyü şu 1251 milimi farklılaştırırsak burada şu tasarım çöker. Göstereyim size. Edit Path diyoruz. 1251 yapalım bunu. 1251 yaptığımızda hiçbir problemimiz yok. Ama bunu birazcık açarsak ölçüyü değiştirdiğimizi düşünelim mesela. Burası karışacaktır. Dolayısıyla bunu mutlaka 1251 ve katlarında kullanmakta fayda var. Aksi takdirde bu tür modüller çalışmayacaktır.
Eski haline getirdik. <clears throat> O yüzden şurada devam ederken tam duvar dibine kadar getirememişim. Çünkü bunu uzattığım vakit şuradaki modüller ne oluyor? Kaynıyorlar ve birbirinin içine geçiyorlar. Şuradan bakalım. Edit Path ile yörüngesini kontrol ettik. Mesela bunu şuraya kadar uzattık. Bu maalesef bu modülde başlarda ve sonlarda sıkışıklık olduğu için birbirinin içine geçmektedir. O yüzden yaparken bunları dikkat etmeniz lazım. Sondaki modülü artık oradaki değerleri değiştirerek ayarlamanız gerekiyor. Aksi takdirde karmaşıklaşır. Yani şuradaki son bölüm, şuradan şuraya kadar olan mesafeyi ölçeceksiniz. Kaç geldi? Atıyorum 90 santim, 900 milim geldi. Gideceksiniz burada bunun şeyine railing olayına, şuradan bir çıkalım. Railing tipinin editini yapacaksınız ve baluster placement'taki şu değerleri değiştireceksiniz. Kaç milim istiyorsanız ona göre bu ayarları yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde şu modüller birbirini ezecektir ve iç içe girecektir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aynı şey diğer şunu bir seçtik mesela, şöyle çevirelim birazcık. Diğer modüllerde de geçerli. Mesela şurada tahmin ediyorum. Buna benzer bir yapıda şöyle baktık. Bu da 1251 mesela. Bunu 1251'den açtığınız anda problem başlar. Dolayısıyla 1251'in katları olmasına özenle dikkat ediyoruz. Bunu atıyorum 1 metre yaptığınızda durum böyle çorbaya dönüyor. Bunu belirtmemde fayda var diye düşünmekteyim. Şimdi bunun ne şekilde kullanılabileceğini tabii ki biliyorsunuzdur ama örnek olsun diye şunun etrafında birazcık çevirelim. Farz edelim şuraya bir railing koyacağız. Nerede railing? Architecture altında bulunan Circulation Railing Sketch Path ile gidiyoruz. İsterseniz işte dikdörtgen bir alan tarif edip oraya railing oturtabilirsiniz. Şu anda ne seçiliyse Facing 3 bunu istediğiniz railing'e dönüştürebilirsiniz. Pardon, yanlış oldu. Mesela atıyorum şunu getirip burada uygulamak istiyorsunuz. Veya biraz önceki seçtiğimiz şu şeyi uyguladığımız zaman ne gariplik çıkacak bilmiyorum ama böyle bir şeyler çıktı. Tabii ki uygun değil. Bunun yerine başka bir tane seçiyoruz. Mesela şunu şunu uygula diyoruz. Orada da yine aynı gariplik var. Bunları bir projede seçip diğerine uygularken gerekli ayarları her zaman için yapmanız gerekiyor. Biraz zahmetlice bir iş ama şu tür family'leri, yani balusterları, fence veya railing adını siz getirin. Uyguladığınızda bunlarda herhangi bir problem çıkmıyor. Tabii şeyde çizdiğiniz şu path sizin railing tasarımınızı direkt etkilemektedir. Ne koyacak iseniz orada önce onu belirleyip ona göre şeyinizi, fence'inizi ve fence'de kullanacağınız bu dikme ve yatay profil parçalarını belirlemeniz mümkündür. Sıkıştığınız yerde bu modülün bir editini yapar, ölçülerini değiştirirseniz o kısımları da tamamlamış olursunuz. Peki her şey böyle 90 derecelik açılarda mı olacak? Hayır. Yani Architecture Railing Sketchpad gittiğinizde mesela dairesel bir alan belirleyelim ve orada belli bir tip railingimizi oluşturalım. Mesela şu tip en son kullandığımız railing tipiydi. Burada atıyorum şunu koysak acaba çalışacak mı? Gayet güzel çalıştı. Önemli olan sketch path'i iyi ayarlamak ve oranları iyi seçmek gerekiyor.
İstediğiniz sketch path'i oluşturduktan sonra fence ve railings'lerini bu şekilde yapma şansına sahipsiniz. Biraz önce dediğim modüler olaylarda ölçekleri değiştirmeniz ve artık kalan parçaları da ona göre tamamlamanız gerekmektedir. Şunların da burada çalışıp çalışmayacağını hiç kontrol etmedim ama bir bakalım. Mesela şurada kullanalım diyelim. Evet, burada da yol bariyeri olarak şuradaki profillerimiz çalıştı. Bir de diğerini deneyelim. Mesela şöyle bir parçamız var. O da iş görüyor. Railings olayları aşağı yukarı böyle. Burada çalışmayacaktır. Çünkü bu bir bariyer. Evet. Şayet bunlar da yön ters ise yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Yön işaretiyle bunun yönünü değiştirmeniz gerekmektedir. Şöylece. O zaman iç dış olayları farklılaşmaktadır. Yani dışarıdaki kısımla içerideki kısımları taklattırmanız mümkün olmaktadır. Benimce tavsiyem o ki buradaki şeyleri biraz inceleyin ve mıncıklayın. Ne kadar hangi fence ve railing grubu size daha az baş ağrısı veriyorsa onu kullanın ama envai çeşit buradaki şeyleri teker teker incelemenizde ve birkaç yerde denemenizde fayda var diye düşünmekteyim. Çünkü fence bulmak gerçekten bazen bir baş ağrısı oluyor. Yani nerede neyi bulacağım, nasıl kullanacağım türünden insanı darlatıyor gerçekten. İşte burada rahatça görebilmeniz amacıyla hepsini bir araya getirdim bulduklarımı ve <clears throat> sizlerin kullanımı için bütün bu olayları açıklamalar kısmındaki linklerde kullanımınıza sundum. Revitdaşlar, bunları hazırlamak biraz vakit alıyor. Sabırlı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Arzu ediyorum ki her gün bir şeyler verip size yardımcı olabileyim. Ders anlatımlarını epeydir kestim. Çünkü ne kadar zengin library'miz olursa ileride kullanacağımız şekilde elimizde kaynak da o kadar artacaktır.
Dersleri nasıl olsa bir şekilde anlatıyoruz. Bir müddet sonra ders anlatımına döneceğim ama bu ara sizlerle bu tür şeyleri paylaşmayı gerekli gördüm. Lütfen arkadaşlarınıza söyleyin, onlar da bu kütüphanelerden faydalansın. Çünkü şu anda ben Mega sitesinde link verdim ama Mega çöker mi çökmez mi, yarın durur mu durmaz mı bilmiyorum. Yani önce indirip saklayın. Fazla mal göz çıkarmaz. Ne olursa olsun her zaman için bunlar eğer Revit'te çalışıyorsanız sizin işinizi görecek güzel kütüphanelerdir diye düşünmekteyim. Ayrıca mesela Railings konusunda internette kim ne anlatmış dinleyin ve bunların üzerinde uygulamaya çalışın. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar çok eliniz alışır. İyi çalışmalar Revit'taşlar.